Transfer haberi. Beşiktaş'tan Paulo Dybala bombası. İtalyan basını duyurdu. Beşiktaş'ta Ocak ayı transfer çalışmaları devam ediyor. Siyah beyazlıların, Galatasaray'ın listesinde bulunan Paulo Dybala için teklif vereceği öğrenildi. Görüşmelerin ise derbi maçından sonra yapılacağı gelen haberler arasında. İşte ayrıntılar, son dakika Beşiktaş haberleri, B J K Spor haberi. İtalyan basınına göre Beşiktaş, Paulo Dybala'nın potansiyel transferi için Roma ile görüşecek. Ligde bugün derbide lider Galatasaray ile karşılaşacak siyah beyazlılar için İtalya'dan bir transfer iddiası daha ortaya atıldı. Fotomaç'ın Sport Mediaset'ten derlediği habere göre Beşiktaş, Galatasaray'ın da daha önce gündeminde yer alan Arjantinli orta saha Dybala'nın transferi için harekete geçiyor. Siyah beyazlı kulüp yöneticilerinin yıldız futbolcunun transferi için derbiden sonra İtalya'da görüşme gerçekleştireceği öne sürüldü. Roma'daki sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Dybala'nın Ocak ayında ya da sezon sonunda Beşiktaş'ın yolunu tutabileceği konuşuluyor. Avrupa'daki yıldız oyuncuların Beşiktaş'a gelmek istemelerinin bir başka nedeni de Joao Mario, Rafa Silva, Paulista, Immobile ve Van Bronckhorst gibi isimlerin siyah-beyazlı kulübün çatısı altında bulunması. Bu konuda Beşiktaş ikinci Başkanı Hüseyin Yücel geçenlerde ilk sinyali vermişti. İtalya'dan başka transferler olacak mı? İ sorusuna Hüseyin Yücel, e, aklımızda birkaç bölgeye takviye yapmak var e ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan, derbide hakemin adil bir yönetim göstermesini beklediklerini anlatan Yücel, e pozitif düşünelim, pozitif olsun. Tek beklentimiz hakemin sonuca etki etmemesi e diye konuştu. İtalyan basınından Astromali ve İt sitesi, geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'nin Paulo Dybala için Roma ile bir görüşme gerçekleştireceğini duyurmuştu. Haberde, E-Türk Kulübü'nün sportif direktörü Mario Branco, olası müzakereler hakkında konuşmak üzere yirmi bir Kasım'da Roma Teknik Heyet Sorumlusu Florent Ghisolfi ile buluşacak. Önümüzdeki haftalarda oyuncunun geleceği hakkında bazı gelişmeler olabilir ifadeleri kullanılmıştı.